Sim kart blokenizi H S B C internet bankacılığıyla kolayca kaldırabilirsiniz. Sim kart blokesi nasıl kaldırılır? İnternet bankacılığı giriş ekranında Sim kart bloke kaldırma ikonunu seçin. Kredi kartı ya da banka kartı numaranızın son dört hanesini ve cep telefon numaranızı girin. Ardından kartınızın şifresini ve dijital kanal parolanızı girin. Sim kart blokeniz kaldırıldı. Artık internet ve mobil bankacılığa giriş yaparak işlemlerinizi güvenle gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca internet bankacılığı içerisinde sim kart bloke kaldırma menüsüyle de blokenizi kolayca kaldırabilirsiniz. İnternet bankacılığı sol menüde yer alan güvenlik ve ayarlar içerisinde sim kart bloke kaldırma menüsünü seçin. Sim kart blokesini kaldırmak istediğiniz telefon numarasını seçin ve devam butonuna basın. Bloke bilgilerinizi kontrol ederek tamam butonunu seçin. Sim kart blokeniz kaldırıldı.